Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ayçiçeği dikeceğiz. Ve ee, burada bir iki tane dikeceğiz aslında. Deneme amaçlı, çünkü biz tütün yapıyoruz ve tütünde de diktik zaten. Büyüdüğü zaman onları da size göstereceğim. Şurada böyle küçük bir alanımız var ve burada e, birkaç tane dikmeye karar verdik ablamla beraber. Şimdi ilk önce buraya kazacağız. Sonra da dikeceğiz.
Ben size yapabilir miyim acaba?
Evet, ee, <laughs> Uygar.
Sizi burada yapabilir miyim?
İlk
Yapabilir miyim? Yapabilir miyim burada? Hayır akaba.
Tamam, git tuvalete, tuvalete yap.
Aa.
Hadi git tuvalette yap. Ee, ilk öncelikle toprağımız. <laughs> Pardon.
Yapamıyorum. Yapıyorum.
<laughs> Toprağımız.
Bir şey var.
Birazcık su dökeceğiz şimdi. Evet, suyunu döktük şimdi. Şimdi. Evet, şimdi de e, dikiyoruz hemen. Ben yerlerini belirledim ilk önceden.
Hayır.
Oo, toprak çok sıcak. Şimdi böyle dört tane böyle e, kare şeklinde diktik şimdi. Üstüne de şu nereye vereceğiz? Ay ben nereye diktim ha? Şöyle vereceğiz. Bizim burada tavuklar olduğu için, tavuk beslediğimiz için yememesi için böyle tekini kayıyoruz etrafına, tavuklar karışmasın diye. Ayçiçeği.
Bakayım.
Bak.
Bakalım. Şuna basayım ha.
Tamam, çamura basmadan bak.
Koku. Koku. Ben yapabilirim.
Tam al onları ya.
Abi.
Hadi sak bana bak.
Ne yapıyorsun orada?
Karım abi yap. Benim hanım yalı yalı. Adım yalı yalı. Evet abi.
Evet, şimdi gittim ee, birazcık su doldurdum tankerden.
Vatana pis.
Şimdi bunun üstüne biraz daha dökeceğiz.
Elim pis. Bak.
Uygar.
Çok. <laughs> Hadi ne güzel oldu. Hadi.
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi. Hadi.
Bence bu kadar yeterli.
Yıkadım.
Tamam.
Ben bir yapayım. Ben yapabilirim.
Ne yapacak?
Benim şey.
Uygar elini yıkama.
Benim yok. Gel gel çok oldu yani.
Evet. Ay. <laughs> Ay.
Doldu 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 doldu.
Şu şekilde oldu. Ee, ayçiçeğimize şimdi su ekledik. Ve artık ee, bitti ayçiçeği dikimimiz. Ne yaptığımızı hemen kısa bir şekilde anlatayım. İlk öncelikle şu gördüğünüz alanı e, kazdık kazmamıza. Kazdıktan sonra e, birazcık su e, ekledik, su döktük üstüne çünkü toprak çok kuruydu. Su koyduktan, ekledikten sonra da ayçiçeğimizi biz dört tane ektik. Siz daha fazla da ekebilirsiniz. Ee, ilk önce koyduk toprağa, sonra parmağımızın yarısına gelebilecek şekilde çamurun içine bastırdık bu şekilde. Ee, ondan sonra üstlerini kapattık ve biz tekeneyle kapattık çünkü tavuklarımız var ve zarar vermesin diye. Ondan sonra da e, gördüğünüz gibi su ekledik. Ve böyle her gün her gün su eklersek böyle büyür ve ayçiçeğimiz olmuş olur.
İkiye bak Türkiye.
Ay dur dökme.
Türkiye.
Biz Veli ile bunu yaptık. Siz de e, istediğiniz kişiyle yapabilirsiniz. Ayçiçeği dikimimiz bu kadar. Arkadaşlar görüyorsunuz bizim tavuklar serin yeri buldu. Hemen böyle uzandılar. İyi ki biz yani böyle tekeneye ko- tenekeye koyduk. Böyle bastırdık iyice. Çünkü yoksa mahvedeceklerdim. Ee, bu arada burada da şey e, yaptığımız kurbanlığın etini <laughs> kavuruyoruz. Herkesin kurban bayramı kutlu olsun. Bunu biraz kavuracağız. Neyse ben gidip size yakından onu göstereyim. Burada da diğer tavuklarımız var. Hepsi burada. Kaçtı.
Eğer çok yaklaşırsam kaçacaklar. O yüzden pek yaklaşmamak istiyorum. Bu da bizim nar ağacımız. Böyle narlar da artık yavaş yavaş tutmaya başlıyor çünkü bizimki tuttu. Geçen sene e, maşallah çok büyük olmuştu. İşte burada da çam ağaçlarımız var. E, bu çam ağacı da gördüğünüz gibi birazcık e, şey yamulmuş ama neyse. Evet, e, şimdi hatta size şeyi göstereyim. Yeni yaptığımız koyunları yeni yaptığımız işte ahır mı diyeyim, bahçe mi diyeyim pek bir bilemedim ama neyse oraya gittiğimizde görürsünüz. Şimdi bir gidelim. Şu horoz çok <laughs> dikkatimi çekiyor. Burada da bir yemek. Ha, bu da yemek ama nasıl bir yemek buna tarif. Ay bu da haşlamaymış, açamadım, kusura bakmayın. Evet, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Şimdi size göstereceğim. İlk önce burada bu e, Şubat aylarında yaptığımız, ilk yaptığımız ahır bu. E, burada işte bunu daha kışın yaptık. Kuzuların hepsi burada. Şimdi e, yani burada o soğuklara göğüs gerdiler. Şimdi de biz bugünlerde e, böyle bir ahır yaptık. Yani bahçe gibi bir şey yaptık. Çünkü havalar bayağı bir ısınmaya başladı. Onlar hani içeride dayanmıyorlar. Olmaz tabii böyle. Yani keşke koyunlar olduğunda gösterseydim ama buraya geliyorlar böyle. Bazıları şurada, bazıları burada oturuyor. Çok hoşuma gidiyor. Son kez şu Cino'yu da göstereyim. Bunun adını yeğenim koydu. Cino koydu. Cino. Cino. Neyse hadi gidelim. Zaten birazdan bırakmaya, onları bırakacağız. Otlatmaya.
Videoyu bitirmeyi unutmuşum.
Kaçıyor.
Ee, biraz acemi olduğum için bunu görmezden gelirseniz sevinirim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Ve e, hayallerime kavuşmam için sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Destek verirseniz bana çok sevinirim. Ee, bu kadar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Ha bu arada e, bunlar da yağ damlamıştı, yanmıştı. Onlar onun lekeleri. Neyse bunu da başka bir videoda anlatırım. Bu kadar.